Önce gençleri adeta yaşayan birer ölüye çeviren o sentetik uyuşturucuyu satanlar yakalandı. Sonra da üretenler. İmalathanelerde öyle kimyasallara rastlandı ki uyuşturucu tacirlerinin gençleri zehirlemekle kalmadığı, her sentetik uyuşturucunun aslında cinayete teşebbüs olduğu ortaya çıktı.
Polis sentetik uyuşturucu imalathanesine baskın yaptı. Uyuşturucu tacirlerinin zehir değil ölüm hazırladığı ortaya çıktı. Çünkü o imalathanede ele geçirilen kimyasallar arasında fare zehiri de vardı. Artık neredeyse her sokağın başında rastlamak mümkün bu görüntülere. Gençlerimiz zehirleniyor, gençlerimizin geleceği katlediliyor. Son bir hafta içinde düzenlenen operasyonlarda ele geçirilen maddelerse sentetik uyuşturucunun gençleri öldürmek için hazırlandığını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Narkotik polisi altı ilçede yaptığı eş zamanlı operasyonda zehir tacirlerine göz açtırmadı ve çok sayıda uyuşturucu madde ele geçirdi. Aynı zamanda o adreslerde yapılan baskınlarda asetondan tutun sinek ilacına, sinek ilacından tutun fare zehirine kadar kimyasal madde ele geçirildi.
Yapılan operasyonlarda uyuşturucu yapımında kullanılan farklı kimyasalların yanı sıra altı bin altı yüz doksan üç uyuşturucu hap da vardı. Ayrıca yapılan aramalarda çok sayıda silah ve fişekler de bulundu. Gözaltına alınan on bir zanlıdan onu çıkarıldığı mahkeme tarafından tutuklandı.
Sayın seyirciler, hırsız